on iki Eylül'de başlayacak olan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı hazırlık ve okul güvenliği hazırlık toplantısı valilikte yapıldı. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıya İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri, kaymakamlar, ilçe Milli Eğitim Müdürleri, okul müdürleri ve okul aile birlikleri katıldı. Programda konuşan Vali Yavuz, risk çalışması yapılan yedi yüz otuz okulumuzda güvenlik riski olduğu tespit edildi diyerek bu okullarda toplam beş yüz yetmiş beş polis ve jandarma görevlisi denetim yapacak ifadelerini kullandı.
Eğitim öğretim yılının başlaması vesilesiyle hep bir aradayız ve okul güvenliği başta olmak üzere birçok konuyu burada görüşecek, karara bağlayacak ve evlatlarımızı en iyi şekilde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı eğitim öğretim yılında hep beraber daha iyi noktalara nasıl taşıyacağımızı görüşeceğiz.